Barcelona'nın burada da bir şampiyonluk adayı ve şampiyonluktaki yükselişi devam edecek gibi olacak.
Ya kesinlikle.
Senin bu konuda düşüncelerin neler olabilir?
Ya Barcelona zaten Hansi Flick'le bir şeyleri yapabileceğini göstermişti. İnanılmaz kadro. Yani Rafinha cidden nasıl bir futbolcu olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Böylesine bir performans beklemiyordum ben açıkçası ama harika oynuyor. Yamal'ı konuşmuyorum bile zaten. Hani cidden e, çok iddialı bir söylem olacak ama Ansu Fati için falan da söylenilmişti bunlar. Yazık etti kendisine. Zamanda Bojan Krkić için bile söylenmişti yeni Messi diye ama ben açıkça e, söylüyorum.
Ansu Fati biraz öyle oldu, evet.
Bu şekilde devam ederse, yani ciddi sakatlık yaşamazsa kariyerinde, performansını bu şekilde sürdürmeye devam ederse Messi'den de iyi olacak.
O kadar iddialısın.
Messi'den de iyi olacak. Çok ciddi söylüyorum. on yedi yaşında Avrupa şampiyonu bana bir tane futbolcu söyle.
Ama
Yani böyle sorulduğunda akla gelmiyor.
şu an, şu an direkt akla gelmiyor.
Yani yapacak, bir şeyleri yapacak ve bence önümüzdeki Dünya Kupası'nın en büyük favorilerinden birisi net İspanya.
Ve senin dediğine şöyle de katılabilirim. on yedi yaşında Messi ile Yamal dedin. <clears throat> on yedi yaşında Messi Barcelona'dan çıkar, Barcelona top oynuyordu.
Evet.
Ama on yedi yaşındaki Yamal'ı Barcelona'dan çıkar, belki Barcelona etkisi yüzde elliye yakın bir düşüş gerçekleşebilir.
Evet, dediğin gibi yani Messi'nin yeni forma giydiği ilk forma giydiği zamanları hatırlayalım.
Hı hı.
Aa, Ronaldinho'su vardı, Eto'o'su vardı, Deco'su vardı. Hani o takım yine oynardı. Şimdi kim var? Şimdi Yamal'ı çıkar ne olacak?
Yani.
Bir Lewandowski var. Hadi bir de Rafinha de. Yani sıradanlaşıyor.
Doğru. Yani Barcelona'yla ilgili görüşlerine ben de aynı şekilde katılıyorum. Hansi Hoca'nın da geldikten sonraki dokunuşlarının yine hani burada Arne Slot'ta söylediklerimizin aslında bir nevi bir benzer gerçeği Barcelona özelinde gerçekleşiyor.
Evet.
Çünkü Rafinha önceden de vardı. Ee, diğer oyuncular, Lewandowski geçen sene de vardı. Ya da diğer oynayan oyuncular, orta saha oyuncuları geçen sene de vardı. Fakat burada hep söylediğimiz o hocaların dokunuşu, yani Arne Slot'un da elindeki kadro geçen sene de vardı. Jürgen Klopp'un elinde olmadı. Xavi Hoca'nın da elinde vardı, olmadı. Ama iki hocanın da gelip dokunması, yani Lewandowski'nin bile ne kadar bir etki gösterdiğini bu sene başarılı bir şekilde görüyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Düşüncem şu Barcelona'ya ilgili. Barcelona'nın bu ekonomik durumundaki sıkıntısından kurtulduğu zaman transferde de önü açıldığında bir dahaki senelerin, önümüzdeki yılların gerçekten bir City olma adaylığını görüyorum. Hani City olma adaylığından dediğim şu, ligdeki ambargosundan dolayı söylüyorum City olma adaylığı, adaylığını.
Evet.
Çünkü Real Madrid iyi bir hoca, yani bu saydığımız iki hoca gibi tamamlayıcı bir hoca bulamazsa bence bir dahaki senede onlar için büyük bir kayıp olacağını düşünüyorum Real Madrid'in.